Alnımı secdeye koydum ağladım. Bu aciz canımı Hakk'a adadım. Dünya yalan imiş er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Dünya yalan imiş er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Rüküm Mevla'yadır, secdem Mevla'ya. Artık hevesim yok fani dünyaya. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Serdim seccademi kızgın çöllere. Aktı gözyaşlarım döndü sellere. Deva olamadım gonca güllere. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Rüküm Mevla'yadır, secdem Mevla'ya. Artık hevesim yok fani dünyaya. Seccadede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Rızasını almak bana yetiyor. Gönül ocağında dertler tütüyor. Bir nefes alışta ömür bitiyor. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Rüküm Mevla'yadır, secdem Mevla'ya. Artık hevesim yok fani dünyaya. Secdede ağladım Ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla.